Faciayı hepimizi derinden sarsmıştır. Bu trajik olay sonucu hayatı kaybeden vatandaşlarımızın bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve yaralarımızı acil şifalar diliyorum. Bu tür felaketler göstermektedir ki insan hayatı söz konusu olduğunda gerekli denetim ve kontrollerin eksiksiz yerine getirilmesi şarttır. Yangın sonrası elde edilen bilgiler otel denetimlerinin yeterince yapılmadığını ve gerekli güvenlik önlemlerinin alınmadığını açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Bu ihmaller ne yazık ki telafisi imkansız kayıplara yol açmıştır. Baro olarak bu tür olayların tekrar yaşanmaması için ilgili tüm kurumların sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğinin altını öncelikle çiziyoruz. Yangının çıkış nedeni hakkında yürütülen soruşturmaların bir an önce tamamlanması, kamuoyuyla paylaşılması büyük önem arz etmektedir. Keza hepimizin bildiği gibi bütün aileler acılar yaşanırken yapılan siyasi çekişmeler, kısır çekişmeler maalesef herkesi üzmüştür. Bunun önüne geçilmesinin en önemli yolu bir an önce soruşturmanın bitirilmesidir. Şu an arkadaşlar yirmi sekiz kişi gözaltına alınmış, on dokuz şüpheli tutuklanmış, sekiz şüpheli adli kontrol tedbiriyle serbest bırakılmış, bir şüpheli ise savcılık tarafından herhangi bir tedbir olmaksızın serbest bırakılmıştır. Bu süreçte önemli olan aslında ne kadar çok gözaltı veya tutuklu sayısından çok gerçek suçların bir an önce tespit edilmesidir. Aradan geçen iki haftalık süreye rağmen halen bilirkişi raporu ortaya konulmamıştır. Özellikle olayın yangın olayı olması, delillerin karartılma riskinin çok fazla olması, her geçen gün delillerin ortadan kalkma riskinin çok fazla olmasına rağmen bilirkişi raporunun, keşiflerin bir an önce tamamlanmasının elzem olduğu açık ve net bir şekilde ortadadır. Tüm detayların titizlikle incelendiği, denetime elverişli, kusur oranlarının ayrıntılarıyla belirtilen bilirkişi raporunun bir an önce dosyaya kazandırılmasından çok taraf avukatları ve tarafların, mağdurların aileleriyle bir an önce paylaşılması gerekmektedir. Keza alınan rapor doğrultusunda sonuçlar, soruşturmanın genişletilmesi de açık ve net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Soruşturmanın şeffaf bir süreçte tüm detaylar titizlikle ele alınarak makam, mevki, kişinin kim olduğuna bakılmaksızın adalet önüne çıkartılması için her adım atılmalıdır. Facianın ardından ortaya çıkan bilgiler denetim mekanizmalarının yetersiz kaldığını açık bir şekilde hepimize göstermiştir. Denetim görevleri ihmal eden kişi ve kurumların belirlenerek haklarında yasal işlem başlatılması gerekmektedir. Hatta işlemlerin cezai boyutlarının dışında da idari tahkikatında bir an önce tamamlanması gerektiği açıktır.
Bolu Barosu olarak bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı belirtmek istiyoruz. Mağdurlarımız için hukuki çerçevesi içerisinde tüm haklarını savunacak ve gerekli hukuki desteği her zaman için sağlayacağız. Gelecekte benzer faciaların yaşanmaması için de risklere karşı etkin önleyici tedbirlerin alınması, planlanması ne kadar önemli olduğu bu olaydan ortaya çıkmıştır. Bu konuda tüm mercileri artık böyle bir facianın oluşmaması beklemeksizin harekete geçmesinin gerektiği anlaşılmaktadır. Yetkililerin süreç boyunca kamuoyu düzenli olarak bilgilendirmesinin toplumun güven duygusunu yeniden tahsis etmesi açısından kritik önem taşımaktadır. Maalesef aradan geçen iki haftalık süre içerisinde gerek soruşturmanın akıbeti konusunda gerek idari tahkikatlar konusunda hiçbir mevkiden, makamdan gerekli açıklamalar yapılmadığı, basın mensupları açısından da delillere ulaşmanın, bilgilere ulaşmanın çok zorlu bir süreç alındığı açık bir şekilde hepimiz tarafından anlaşılmıştır. Bu faciadan ders alarak gelecekte bu tür elim hadiselerin yaşanmaması adına hepimize düşen ciddi sorumluluklar bulunmaktadır. Her birey duyarlılık beklemekte, yetkililer ise adil, hızlı ve şeffaf bir süreç yürütmelerini bir defa daha talep etmekteyiz. Sorularınız varsa alabiliriz arkadaşlar.
Başkanım, olayı ilk anından itibaren takip eden kişilerden bir tanesisiniz. İfadelere de baktığımızda yangının hangi dakikada, hangi saatte çıktığı net bir şey. Size ulaşan bilgi var mıdır? Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi arkadaşlar biz Bolu Barosu olarak e, soruşturmanın bir an önce tamamlanması için, soruşturmanın hızlanması, mağdur ailelerin daha fazla mağdur olmaması için ilk olay günden Kartalkaya'daydık. Kartalkaya'dan sonra da Baro Yönetim Kurulu arkadaşlarımızla beraber pazar, cumartesi ve diğer mesai mefhumu olmadan hep beraber oraya açık tutarak belgelere, dosyalara ulaşmaya çalıştık. Bu konuda herhangi bir şekilde e, kısıtlı karar olmamasına rağmen bizim aldığımız, öğrendiğimiz bilgilerin tamamı da şüphelilerin ve diğer bilgi alınan insanların beyanlarından ibaret. Bizim aldığımız bilgiler doğrultusunda ilk olayın restoran mutfağında başladığı, yaklaşık iki buçuk üç sularında ilk olayın başladığı, akabinde ise ilk önce kişilerin, e, mutfak çalışanların olayı söndürmeye çalıştı. Ancak orada e, bir şekilde söndürmeyi beceremedikleri, bundan sonra da yangının çok fazla büyüdüğü dosya kapsamında verilen ifadelerden anlaşılmaktadır. Buyurun.
Hay- Hayatını kaybedenlerin sayısının yetmiş sekizden daha fazla olduğu iddiaları e, gündeme geliyor şu an. Bununla alakalı bir bilginiz var mı?
Sevgili arkadaşlar, bizim herhangi bir şekilde e, varsayımlarla uğraşacak veya varsayımlar doğrultusunda bir bilgi verecek durumda değiliz. Ancak biz hem belediye kayıtlarında kaç kişinin tanıdığı, kaç kişinin cenaze hizmetleri verildiği kayıtları aldığımız zaman şu an için e, vefat eden kişi sayısının yetmiş sekiz olduğunu teyit etmekteyiz.
Teşekkürler başkanım.
Tamam mı? Çay.